Yok artık Deniz, en yapıyor. arkaya kesersen gol atarım. Ahmet'e amana kodumun garantili sana çalışıyor bir tek zaten. Atamaz. Hmm. Ya s**tir git ama ya. Deniz'e sen Ya <laughs> çocuğu ya. Aha. Aferin. Koynum kasıyor yani. <gülüyor> <gülüyor> Bak ilk <laughs> defa forvet gibi koştu Kuyum da. O zaman bitiremedim. <laughs>